Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kameraman arkasıyla birlikte onlara da teşekkür ederim. Efe kardeşimle beraber ona da çok teşekkür ederim. Çünkü <laughs> kendi canının sağlığını tehlikeye atıyor. Birazdan izleyeceğiniz videolar çok tehlikeli videolar olabilir. Bunu her insanın üzerinde denemeyin. Size bugün saldırı komutuyla dur komutu ve ayrıca bunu çevirirsek aslında köpeğiniz tanımadığı bir kişiye saldırdığı zaman onu nasıl durduracağımızı bu videoda öğreneceğiz. Bekle. Ah. Diyeceğiz ne? Savunmayı da yapacağız. O ne? Savunmayı da öğreteceğiz. Tamam mı?
Siz otururken
Yani <laughs>
sizin çevrenizde size zarar verecek bir etmen olduğu zaman köpeğinizin sizi insanlara ya da dış etkenlere karşı nasıl savunduğunuzu da göstereceğiz.
aynen öyle. Bayağı bir tehlikeli video olacak. Arkadaşlar bunu çok daha saldırı olarak değil de bunu daha çok savunma olarak yapmayı düşünün. Çünkü her insanlara saldırmak güzel değil. Yani tehlikeli sonuçlar çıkartır. Köpeğini hiçbir zaman saldırı olarak eğitmeyin. Sadece koruma amaçlı, koruma içgüdüsü olarak eğitin. Yani aslında köpeğimizi saldırı değil de biz yanınızdayken veya köpeğiniz yanınızdayken koruma olarak sizi nasıl koruyacağını öğreteceğiz. Normalde zaten biliyorsunuz tasmalı köpekler, sahibine ait köpekler ağızlıkla gezdirilmesi gerekiyor. Olası bir doğaya gittiniz, bir yere gittiniz, bir şeyler oldu, yani daha kötü şeyler olabilir. Onun için de sizi koruması için size bunları öğretmek istiyoruz beraber. Umarım videomu beğenirsiniz. İsterseniz videoya geçelim. Arkadaşlar ilk önce saldırı komutu verirken yapmamız gereken tek şey şu. Karşıdaki hedefi bilmesi gerekiyor. Karşıda hedef göstermesi gerekiyor. Komut olması lazım. Yani sizin bir saldırıyı dürtmek, hani mesela içindeki o köpek duygusunu, saldırı duygusunu çıkartmanız için bir komut olması gerekiyor. Bir dürtmek olması gerekiyor. Ne derler lan ona?
Tetiklemek.
Ne?
Tetiklemek.
Tetiklemek. Heh. Güzel.
Köpeğinizi tetiklemek, aynen.
Tercümanım, kameramanım, <laughs> kukla. <laughs> Her neyse. İlk önce köpeğinizdeki o içerideki duyguyu tetiklemeniz lazım. Sert şeyi tetiklemeniz lazım. Onu tetikledikten sonra hedefi göstermeniz lazım. Ama hedefi gösterirken elinizle değil. Kendi elinizi çıkarmayacaksınız arkadaşlar. Kendi elinizi çıkarırsanız başka bir el olarak görebilir. Tamamen karşı hedefe odaklanması lazım. İsterseniz şimdi deneyelim. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Saldırdıktan sonra gelince mama vermeyin. Bunu bir iş olarak veya bir ödül olarak bilmesin. Bu yanlış olan bir şeydir. Mama vermeyin ama ne yaparsınız mama verin? Oturursunuz. Oturduktan sonra düşman gelir. Düşman geldikten sonra ona saldırdığı zaman ona mama verebilirsiniz. Çünkü sizi savunduğunu bilmesi gerekiyor. Ödül olarak mama verebilirsiniz. Savunmasını yapması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar önemli olan sahip değil, hani köpeğin eğitimiyle alakalı bir şey. Hani o an şüphe olan ne varsa o şekilde bir saldırı gösteriyor. Mesela şimdi
Tamam, tamam, gel.
tamam. Tekrar yapalım isterseniz. Bakın yaklaşmama bile gerek yok. Şimdi normal bir şekilde yürüyüp vurma hani dokunma olarak yapacağım. Bakın hemen saldırıyor. Bu çok güzel bir şey.
Tamam, tamam, tamam. Aferin.
Aferin sana.
Otur.
Bunu da yapmanızın bir önemi var. Gel. Hani ben şimdi yok. Şimdi bu arkadaşa böyle vursam bile Zek. Hayır. Hayır. Zek. Hayır. Aferin oğluma. Yani bu tamamen sizi dinlemesi gerekiyor. Bunu köpeğinizde bir şüphe uyandıracak şey bulunmanız gerekiyor. Yani aslında ben buna sarılayım, kardeşime sarıldığım zaman Zek. Bakın hiçbir şey yapmıyor. Fakat şimdi <laughs> eşek canım. Ya videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.
Herkese teşekkür ederiz. Söyleyecek bir şeyim var mı?
Ya, önemli olan köpeklerin zaten kötü kalpli saldırgan varlıklar olmamalarının, Doberman bile çok saldırgan bir cins olmasına rağmen önemli olan burada hepinizin köpeklerin gerçekten bir amaç uğruna olmadan insanlara saldırmadığını anlamanız. Sadece hayvanın tavrı burada korumacı.
Korumacı olması, yani ki kimseye saldırtmayın arkadaşlar köpeğinizi. Bu ileride size çok büyük sıkıntılar çıkarabilir. Köpek durmaz, asabileşir, yanınızdan geçen bir çocuğa saldırabilir. Yani bu gördüklerinizi hiçbir şekilde başka bir kişiye uygulamayın, yapmayın. Ama korumak istiyorsanız, bir ormana gitmek istiyorsanız, ormana gittiğiniz zaman ağzını çıkartın. Ne olur ne olmaz. Yani olur da başka bir köpek gelir, olur da domuz gelir. Yani aslan diyecektim ben, aslında ne işi var ormanda? <laughs> Ayı falan gelir. Onlara bir koruma amaçlı bu eğitimi verebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.
Lincoln on my brain. Ay, ay, okay, yeah, okay, okay, okay. Lincoln on my brain. I got Lincoln on my brain. Whoa.